Merhaba dostlar. Bugün size Anna Bayford'un deneyimini anlatacağım. 2002 yılında yaşamış. Kendisi Londra'da yaşıyor. O dönemde 5 ila 7 yaşında iki tane çocuğu var. Onlarla günlük hayatın koşturması içinde yoğun bir temposu var. Çocuklar erkenden işe bırak, eve bırak, pardon okula bırakıyor. Sonra kendisi işe gidiyor filan. Bu rutinliğin içinde hiçbir zaman diyor, yani gerçekten anda kalmayı başaramamıştım. Mesela işte bir önceki akşam çocuklarıma masal okurken bile, onları yatağına yatırmışken bile kafamda işle ilgili bir sürü mutsuzluklarım ve işte faturalarını nasıl ödeyeceğim vesaire konusundaki sıkıntılarım vardı diyor. Ertesi sabah erkenden çocuklarını arabaya koyuyor. Zaten o koşturma içinde büyük şehirlerde olduğu gibi onlara diyor, indirdim arabadan okullarına geldiklerinde böyle belli belirsiz işte alınlarından öptüm. Hadi bay görüşürüz dedim diyor. Hiç böyle o anı bile hissedemeden e, sonra arabasını bırakıyor otoparka, caddede yürümesi gerekiyor. Caddeden karşıya geçmesi gerekiyor. Tam diyor böyle geçme aşamasındayken birisi ışığın butonuna bastı, yeşil ışığı beklerken ya işte mektuplarımı posta kutusuna atayım, onun için karşıya geçmem lazım. Ya da biraz daha ilerideki gazeteyi alayım. O tarihlerde henüz böyle hani bir ruhsal rehber vesaire konusunda bir şeyim yok ama diyor, kulağımda zaman zaman sesler işitiyordum. Benim küçüklüğümden itibaren evden işte evdeki sıkıntılar nedeniyle alıp yanında büyüten büyük annemi sesini işittim bir anda. Gazeteyi al dedi diyor. Eğer mektuplar atmaya gitsem doğrudan geçeceğim ama gazete deyince biraz ileri doğru gittim veya bu tarafa doğru işte. Tam o sırada araba onlarda trafik tersi olduğu için o sırada bir kamyonet gelip çok hızlı bir şekilde çarpıyor. O çarpmanın etkisiyle ve trafik polislerinin söylediğini söylüyor. Eğer doğrudan gitseymişim direkt kafam camına çarpacak ve büyük ihtimalle kopacakmış. O kadar kötü bir kazadan benim işte hafif gazeteciye doğru yönelmem hafif biraz daha hafif çarpmasını, yani işte bacaklarımda kırık vardı, ayak kemiklerimde, dizimde, kaburgalarımda, böbreğim zarar görmüştü, akciğerinde çok hafif de olsa zarar, daha doğrusu mesanesi vesairesi zarar görüyor. Ama kafasına darbe almamış.
O andan itibaren bir anda kendimi diyor bir şeyde buldum. Yani bedenimden çıktığımı gördüm. Hava çok soğuk olmasına rağmen kendim Şubat ayıydı diyor. Çok soğuktu hava orada. Ben yukarıdan olayı görüyorum. Yerde bir cenaze olduğunu görüyorum. Yanında yatan birisi, bir kaza sahnesi görüyorum. Ambulans falan geliyor. Ama hiç konduramıyorum kendime. Sonra birden kendimi bir kütüphanede buldum. Kütüphane çok büyük bir, yani her yer uzun bitmek bilmeyen koridorlarda her yer etraflar kitap yığılıydı. Sadece kitap değil, yani ilginçtir o rulo şekline sarılmış eski el yazmaları. Onlar da vardı çok miktarda diyor. Ana'nın bir sonraki hatırladığı şey yanında hemen bir rehberinin bulunduğu. O rehberin oradan bir önce kitap sonra bir işte o el yazması rulolardan çektiği sonra bir böyle kağıttan olmadığını anladığım bir proje çıktı, bir plan çıktı diyor. Yani apartman projeleri gibi işte. E, bunun ruhumun planı olduğunu anladım. Ruhumun bütün seyahatinin planı olduğunu anladım diyor. Yani orada bu yaşamına ilişkin şeylerin planlandığını anlıyor, rehberi de söylüyor. Mesela onun içinden değişik şeyler çıkıyor, işte geçmiş hayatına dair. Onları gösteriyorlar kendisine. Böyle çok dinamik bir kitaptan ve bir plandan bahsediyoruz. Önceki hayatlarıma dair de bazı şeyler gördüm. Mesela bir önceki hayatımda pratisyen doktor olduğumu filan gördüm diyor. Sonrasında birçok bilgi yüklenmeye başladı bana. Melekleri gördüm ama meleklerin hani benim korumak için orada olduklarını anladım. Büyük annemi gördüm. Büyük annem hiç yanımdan ayrılmıyordu. Sonra bütün bunları gördükten ve sonrasında birden geri bedenime dönmeye çalıştığımı gördüm. Döndüm, işte hemen ambulansa koydular beni. Her yerim kırık, işte bir yandan kalp masajı yapıyorlar. Ambulanstayken bir tür şey yaşamaya başladım. Önce bir tür bu defa beden dışı deneyim yaşamaya başladım. Yani kalbim atmaya başladı, atıyor ama ben yukarıdan bedenimi seyrediyordum. Hatta işte bütün giysilerimi koparıyorlardı. Aman işte sütyenimi de çıkarıyorlar, ben utanırım filan. Normalde diyor bedende olsam ama oradan o çok normal geliyordu diyor. Yani o bedenle doğrudan bir bağlantımı çok fazla hissedemeden. Nitekim hastaneye götürüyorlar. Uzun süre yoğun bakımda kalıyor. Hemen her tarafında kırıklar olduğu için müdahale edemiyorlar. İç organların önce bir kendisine gelmesini bekliyorlar. O anda da diyor yine böyle gel gitler yaşandı. Bir gözümü açtığımda büyük annem nerede dedim hemşireye.
Tatlım burada kimse yok benden başka dedi. Oysa ben hep varlığını hissettim o dönem boyunca diyor. Sonraki 4 yılı yatakta geçiyor. Yani o kırıkların vesairelerin iyileşmesi. Fakat ondan sonra büyük bir oradan geri gönderilirken kendisine söylenenleri hatırlıyor. Birçok bilgi yüklendi bana diyor orada. Bilgiler yüklendiğini hatırlıyorum ama bilgileri hatırlamıyorum. Ve büyük bir maksatla gönderildiğimi bana söylediklerini hatırlıyorum diyor. Ondan sonrasında da bir pratik olarak belli bir dine mensubiyetten çok bu tür deneyimleri yaşayanların aşağı yukarı çoğunda olduğu gibi kişisel dindarlık diyebileceğimiz, evet, Tanrı'ya inanıyor, ahirete inanıyor, meleklere inanıyor ama bir dinin düzenli takipçisi, ibadetlerini yapan kişisi olamıyorlar çoğu zaman. Bu da Ana da aynı şekilde olmaya başlıyor. Ve kendisine işte insanlara adıyor. İnsanların idrakinin açılması, sezgi gücünü kullanabilmeleri için bir takım eğitimler vermeye başlıyor. Kendisi de hayatını şimdi işte çocuklar artık büyümüşler, yetişkin birer insan artık diyor onlar bana neler yapacağımı söylüyorlar. Ama hayat devam ediyor. Hayatın içinde anda kalmanın önemini de kavramış. Ve hayatın kendi içinde büyük bir maksadı olduğunu anladım diyor. Ölümün bir son olmadığını, o yolculuğun bir parçası, bir dönüm noktası olduğunu gördüm. O ruh planının devam ettiğini sonsuza kadar gördüm diyor. Ve işte bu idrak sayesinde sonraki dönemlerinde de o idrakini başkalarına aşılamak için çalışmaya devam ediyor. Ananın deneyimi bundan ibaret. Yani bu deneyimin içinde özellikle bu ruh planı meselesi benim çok ilgimi çektiği için. Yani biz genellikle hani bir kontrat yapıyoruz bu dünyaya gelmeden önce diyoruz ama aslında o kontrat dediğimizde genel, yani ruhun ilk yaratılışından sonsuza kadar uzanan bir planın parçası aslında. Bunun dışında da başka şeyler olabileceğini de bu vesileyle görmüş oluyoruz. Ve bu tabii mucizevi diyeceğim yine de, bu kadar kırığa rağmen, bu kadar işte o iç organlar zedelenmesine ve iç kanamaya rağmen hayatını kaybetmeyip devam edebilmesi de şifalanmış olduğunu da bu deneyim esnasında gösteriyor. Ananın deneyimi bu kadar. Bu vesileyle ben tabii bir önceki videodan bu yana olanları veya o sırada son günlerde olanlarla birlikte kendi hep size yapmaya çalıştığım gibi kendi gönlüme gelenleri de sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Önce Fatma Hanım'ın videolarını kaldırdık, onu biliyorsunuz. Kendisinin talebi üzerine kaldırdık. Yoksa benim gönlüm öyle bir şey razı olmazdı. Çünkü onun da büyük bir hizmet gördüğüne inanıyorum ama herkesin kendi nedenleri olabilir. Kimseyi yargılamak bizim şeyimize düşmez. Yani ben o Kızılderili sözünü hiç unutmuyorum. Yani beni yargılamak için önce benim ayakkabılarımı giyip benim yürüdüğüm yollardan yürümen lazım. Empati dedikleri de böyle bir şey. Çünkü bazı izleyicilerim sana ona tepki gösteriyor filan ama hakkımız yok. O gerçekten bir hak dostu ve hakikat yolcusu.
Belki hayatının bu döneminde onları anlatıp sonra geri çekilmek vardı. Sonra yine devam edecek anlatmaya belki, bilmiyoruz. Rabbim işlerimizi kolaylaştırsın. Emel Hanım'ın anlattıklarını bir önceki videodan nakletmiştim. Orada reenkarnasyonla ilgili de bir husus vardı. Bu konuda ben kendi kanaatim hep söylemiştim. Ben kural olarak bir bedene, bir ruha bu dünyada bir ömür ve bir beden olduğunu ama bunun kural, genel kural olduğunu, istisnaların her zaman olabileceğini düşünmüştüm. Ne oldu? Bu benim eski izleyicilerimden birisi. Yani uzun başlangıçtan demeyeyim ama uzun yıllardır biz izleyen Hataylı bir izleyicimiz. Aydın Bey kendisini biliyor zaten. Reenkarnasyon konusundaki Emel Hanım'ın söylediklerine cevaben kendisinin tanık olduğu bir reenkarnasyon olayını paylaşıyor. Bizzat tanık olduğu. O beni çok etkiledi. Aynı sabah, bu videoyu çekeceğim sabah uyandığımda önce onu gördüm. Peşinden yine video araştırırken videoların içinde bir Berkeley'den bir hocanın, bir profesörün ölüme yakın deneyimle ilgili bir şey anlattığını, çünkü alt isimlendirme aşağı yukarı öyle bir şeydi. Açtım videoyu, reenkarnasyon anlatıyor. 2500 vaka inceledik diyor reenkarnasyon. Ve onun sonrasında vardığı şey şu, parapsikoloji uzmanlığı var orada Berkeley'de hala. Vardıkları sonucu şöyle anlatıyor. Reenkarnasyon bütün insanlar için bir mutlak süreç değil. Dünyadan vefat edip gittikten sonra birçok seçenekten sadece birisi. Bunu gördük diyor. Dolayısıyla herkes için benim de söylediğim gibi kural değil istisna dediğim oydu belki. Onu ifade ediyor. Yani başka alemlerde, başka okullarda eğitime devam etmek isteyen, idrakini yükseltmeye devam etmek isteyen ruhlar için o tarafta devam. Bu dünya deneyimini tekrar yaşamak isteyenler için de burada yeni bir hayatla devam şeklinde olabileceğini anlatıyor. Bu bir. İki, karma, Hindu felsefesindeki ya da Budizm'deki diyelim karma meselesinin de bu 2500 vaka incelemesinde gördükleri gibi doğru olmadığını, yani insanın bir önceki hayatında işte çok kötülük yapınca bir sonrakinde çok kötü bir canlı olarak dünyaya gelmesi veya işte tam tersi gibi karma meselesinin de böyle bir reenkarnasyonunda gerçekleşmediğini söylüyor. Bir sonraki ruh deneyimine ya da işte enkarnasyona aktarılan şeylerin en çok alışkanlıklar olduğunu söylüyor, temel alışkanlıklar. Yani bir insan var ki diyelim ki her sabah erken kalkıyor. Bir insan var ki aşırı kitap okumayı seviyor.
Bu tür alışkanlıkların bir sonraki enkarnasyonuna da taşınabildiğini söylüyor. Bir başka şey daha söylüyor oradan taşınanlardan ikinci bir sonraki hayata. İşte vahşi kötü bir ölümle, işte vurulma, yanma vesaire boğulma gibi bir deneyim yaşamış olanların bu olaylara karşı bir fobi geliştirmiş olarak dünyaya tekrar döndüklerini söylüyor. Bir başka şey de söylediği, bir kısmının da işte doğum izi olarak o hayatını kaybettiği, mesela vurulmuş kolundan veya kalbinden, karnından, kalbinden orada bir doğum lekesi şeklinde o önceki hayattan buraya taşıyabildiklerini söylüyor. Ama tekrar söyleyeyim, bu herkes için geçerli değil. Bu sadece bir seçenek. Seçenek deyince tabii seçme hakkının da var olduğu anlamına geliyor. Tıpkı bu ölüme yakın deneyimlerde olduğu gibi geri dönmeyi çoğunda olduğu gibi hepsine değil, geri dönmeyi seçebildikleri gibi insanların enkarnasyonda da reenkarnasyonda da buna benzer bir durumun olduğu kanaatine vardım. Çok ilginçtir. Yani bu da ikinci şeydir, reenkarnasyon konusunu gündeme getiren. Hepsi de bu sabah yarım saatin içinde olan. Üçüncüsü izleyicilerimizden birisinin yazmış olduğu şeydi. Hocam artık enkarnasyon, yani reenkarnasyon konusunda öne alıp da bir program yapmanın zamanı gelmedi mi diye. Bu da bir, bütün bunlar ben işaretler olarak niteliyorum. İşaretler meselesini simyacı okuyanlarınız bilirler. Orada hep Santiago hep bir işaret arayarak devam ediyordu. Her şeyde hayatta işaret arayarak yola devam etmek her zaman mantıklı değil. Aklınızı ve kalbinizi kullanıp doğru yorumlayabilmek önemli o işaretleri. Bazen de yanlış yorumlayıp yanlış yöne götürmesi mümkün o işaretlerin. Dolayısıyla doğru olan şeyin her halükarda evet o işaretlere mutlaka kıymet verelim ama aklımızı ve kalbimizi kullanarak doğru işaretleri ya da doğru yorumlamayı öğrenmiş olarak hayatımıza devam edelim. Burada aslında kendi tabumu da yıkmış oluyorum. Reenkarnasyon konusundaki kanaatimi söylemiştim biliyorsunuz istisna olduğunu. Ama bu istisnanın da benim sandığım kadar az olmadığını, yani sadece Berkeley'in araştırmasında 2500 tane vaka var. Daha Hatay'da biliyorsunuz, Adana'da daha önce bir Adanalı'nın yaşadıkları bir gazino sahibi Adanalı'nın hep basına filan da konu olmuş olan. Hatay'da çok fazla var işte. Aydın kardeşimin anlattığı da Hatay'la alakalı bir reenkarnasyon. İnşallah buradan kendisine bir kez daha çağrı yapıyorum. Gel o iki deneyimi bize paylaş yayında. Birçok insanı da kanaati değişsin. Bunu da bu vesileyle söylemiş olayım. Bir şey söylemek lazım diye düşünüyorum Ana'nın deneyimiyle alakalı olarak da. Anda kalmayı başarabilmek önemli.
Yani bir saniye sonra bile. Bazen düşünüyorum ben şu beden makinasını kalple beraber. Kalp 24 saat düşünün kaç defa atıyor. Kan kaç defa dolanıyor. İşte bütün organlar çalışıyorlar. Ve hiçbirisi bizim kontrolümüzde değil. Ama sanki hepsi bizim kontrolümüzdeymiş ve bize bir senet verilmiş gibi, garanti verilmiş gibi, hiç ölmeyecekmişiz gibi her şeyi ertelemeye devam ediyoruz. Ve hep geleceğin kaygılarını, geçmişin üzüntülerini içimizde yaşamaya devam ediyoruz. Oysa temel olan şeyin, geçmiş geçmiş zaten. Eğer oradan ders alabilmişsek bizim için yararlı bir geleceğe dönüşmüş ki bugün kullanabileceğimiz bir bilgiye dönüşmüş demektir. Aynı zamanda acı çekmişsek o acının bitmiş olması bizim için bugün artık tatlı bir sevince dönüşmüş olması gerekiyor. Gelecekteki kaygıların da bir önceki videoda da söylemiştim. %90'ın gerçekleşme ihtimali yok. Gerçekleşme yapılan araştırmalar öyle. O zaman o kaygılara bu anı kurban etmemek lazım. Anda kalmayı başarabilmek. Anda kalmayı başarabilmek için de etrafınıza durup bir böyle zihninizin hani akıp gitmesine kendiliğinden fırsat vermeden durup bir şöyle dinlenip, yani ne yapıyorum ben şimdi, neredeyim, etrafımdakiler ne, nasıl bir hayatın içindeyim, bugün kiminle karşılaştım, acaba buradan bir işaret mi çıkarmam gerekiyordu? Ya bak sevdiğim birisi beni arıyor, şununla uzun uzun sohbet edeyim. Belki birine söyleyeceğim bir güzel söz onun gününü güzelleştirecek. Bak şu çocuklarıma biraz daha vakit ayırayım. Yani onlarla ne olacak bir yarım saat geç yatayım ama onlar da yarım saat geç yatsın. Onlarla biraz sohbet edeyim. Gel şu küçük bebekle biraz oynayayım. Evcil hayvanıma biraz daha ilgi göstereyim. Bu tembellik etmeyeyim de bu pazar günü gideyim şu bahçedeki çiçekleri bakımını yapayım, ağaçları seveyim. Etrafı bir gözlemleyeyim. Niye var bütün bunlar bir sorgulayayım. Meditasyon illa gözlerinizi kapatıp bir meditasyon pozisyonuna geçerek sessiz sakin ortamda yapmanız gereken bir şey değil. Her an yapabilirsiniz. Bütün bunları yaparak anda kalmayı başarabilmek önemli. Yani çünkü bu an bizim anımız. Şu andaki bir önceki o istasyon, tren istasyonu örneğini vermiştim. Onun da olduğu gibi bugün bizim elimizde. Bugünün tadını çıkaralım. Ana nasıl pişman oluyor? O hani çocuğunu son işte çocuklar sadece alnını öpüp doğrudur o anı hissetmeden onlarla vedalaştı. Sonra bu kazayı geçirdi. Ölseydi içinde çok büyük bir pişmanlık olarak kalacaktı. Bir önceki akşam çocuklarına hikaye okurken bile onlarla birlikte olmayı aslında kafasını hala işle ilgili şeyler düşünmesinden sorudan çok pişman oluyor. Onun için lütfen pişman olmamak için anın kıymetini bilelim, sevdiklerimizin kıymetini bilelim. Her şey ilelebet varmış gibi davranmayalım. Bir başka şey de bugün yapabileceğimiz şeyleri ertelemeyelim yarına. Yarın gelip gelmeyeceği belli olmayan bir zaman dilimi. Bugün yapabiliyorsak bugün yapalım.
Hani tembellerin kuralı ya, yarın yapabileceğin şeyi bugün yapma diye. Tam tersini söylemek gerekiyor. O tembellerin işi. Siz hepiniz canlı, şevkli, gayretli ve öğrenmek için burada olan insanlarsınız. Ben gerçekten izleyici kitlemin bir akademi öğrenci kitlesi olduğuna inanıyorum. Öyleyse lütfen anda kalmayı önemseyelim. Bu anda etrafımızdaki bizim sevenlerin ve bizim sevdiklerimizin ya da bize ihtiyacı olanların ihtiyaçlarını karşılamak için gereken anda kalmayı ve idrak açıklığını sergileyebilelim. Hepinize mutluluklar ve huzurlar diliyorum. Rabbim hepinizin gönlünü açsın. Böylece de işte reenkarnasyon konusunu biraz daha inceleyip belki Aydın kardeşim anlatırsa onunla birlikte veya ben araştıracağım bir iki şeyle beraber o konuda yakın dönemde tabii Emel Hanım'ın da kendi reenkarnasyon konusunda farklı fikirleri var. O geri gelenin ruh olmadığına inanıyor, başka bir şey olduğuna inanıyor. O da ayrı bir şey, fikir, ayrı bir bakış açısı. Hiçbir şey mutlak değil bizde. Her şey hepimiz öğrenmeye devam ediyoruz. Gelen yeni bilgilerle birlikte inşallah o konuda da bir video yaparız diye düşünüyorum. Hoşça kalın.